Justice, water,
Ayaz Brawl Stars'a girdin mi?
That's right. He's the Purple Death, the Chlorine
Ben giremiyorum.
Neden?
Knight. With floaties of justice ready to fight.
Sen, sen çekeceksin. Ben bu sefer gelemeyeceğim.
People call him the Purple Ranger. Always ready to dive in when there's danger.
Evet, bu arada sesini kıs Brawl Stars'ın, yoksa izleyiciler rahatsız olur.
Cry
Ve telif hakkı girer.
Kıstım.
Yoksa telif hakkına girer. Brawl Stars telif hakkı diye şikayet eder bizi yoksa bu telif hakkı diye.
Evet, aynen öyle. Şu an basit ilerliyor maç. Evet, birinci turu kazandık arkadaşlar. Birinci turu kazandık. Ve öldüm.
Like aldık.
Şu an izleyici sayımız arttı gördüğünüz gibi. Crow çok fena oynadı.
Ben canlıya like atıyorlar galiba, değil mi?
Evet. Hadi şöyle.
üç like olduk.
iki, üç like.
Evet ama izlemiyorlar. Onun yerine like atıp geçiyorlar.
Sıradaki maça geçelim. Bu canlı yayında ben bayağı bir maç oynamak istiyorum. Sıkılmadan bayağı bir, ne bileyim, bir saat falan maç oynarım belki. Değil mi Ayaz?
Evet. İzlerler belki de şu an e, dokuz kırk bir saat on olmak üzere başladı. Herhalde izlerler. Aa, iz, iki kişi, kaz, kişi kazandık. MertixtanYT bir kişi katıldı galiba.
Güzel güzel. Hadi. Kaybettik maalesef. Sıradaki tura geçelim.
Arkadaşlar katılmak istiyorsanız eğer size kodu da gösteririz ama şu an ki, ki, kişi olduğunu bel, belirt, belirtin lütfen.
Burada
Kişi varsa bel, belirsin lütfen kendisi.
mesaj yazabilirsiniz.
Ya ne oluyor ya?
Sizi bek-
Piper çok fena bastı. Dur bir bakalım arkadaşlar.
Hadi.
Hediye falan gelmiş mi?
Vermemiş. Hiçbir yorum yok.
Şu an hediye yok. O zaman biraz savaş topu oynayalım bence.
Bir de bir de şu an iki kişi var. Yavaş yavaş artar herhalde bu, değil mi?
Evet. Lütfen, yorumlarınız bizim için önemli bu arada. Yorum yazan var mı Ayaz?
Yok. Şu an iki kişi izliyorlar şu an ama yorum yazmıyorlar bir tek.
Sıfır kişiye düştük.
Nasıl düştük? Şu an bir kişiye düştük.
Sadece auto basmam yetiyor.
Arkadaşlar, ee, bence karşımızdaki adamlar biraz iyi oynuyor gibi.
Şarkı açayım mı?
Aa,
Tamam, açıyorum. Şöyle heyecanlı bir şarkı açacağım.
aç bakalım, bakalım ne açacaksın.
Biliyorsun da biliyorsundur herhalde ya. Alıştım. Gibi ya biraz. Kıs kıs reklam yapmayalım biz.
Aç hadi şarkıyı.
Ha, at.
Beni kral Bakın şunların yüzüne, korkan suratlarını sevdim çünkü ben geldim. Ha, ha, yüzüme kral geldi karşımda. Yine savaşırken o farkında. Benim gitarım ama ne kadar olmaz sonunda. Sen anlarım ben o yüzden senin anan kimsenin aklında. Ha, ha, işte burada kısa geldi karşımıza ne?
Savaşırken onun farkında. Bir hikaye aman dikkat kafaya insanı yeme. Yıkarım geçerim hırsını kaşırım. Sonra da köpeğin gibi coşarım. Çünkü herkes biliyor ki kral hep benim hep benim. Gücüm gelir güzel haberimden o yüzden senin anan kimsenin aklında.
Bu kadar açmak zorundayım çünkü nedeni diğerleri telif hakkı. Neyse bunu açayım.
Hı.
Ses duyuluyor değil mi?
Duyuluyor. Açsana, ses gitti.
Açıldı. Açık. Duyuluyor mu?
Duyulmuyor, ses gitti.
Nasıl?
Şu an o fan müziği gelmedi.
Tamam, tekrar açıyorum. En baştan. Şimdi geliyor mu?
Hayır, gelmiyor.
Dur, fulleyim en iyisi.
Hala gelmiyor ya, ses falan yok.
Nasıl?
Yok.
Şöyle.
Ya of ya.
Ne, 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 ne açsam acaba?
Ya nasıl oluyor bu ya?
Luna Bala açıyorum.
Şöyle.
Açtım.
Ayaz osuruk şarkısı açmışsın ya. Osuruk şarkısı açmışsın. Ses çok kötü geliyor.
Hmm. MertixtanYT küfür etme. Osuruk deme. Ne açayım?
Ya şu komik tatlı müzik aç. Tatlı müzik.
Tatlı mı?
Evet, tatlı müzikler aç.
Tatlı tamam. Tatlı müzik.
Şu anda
Çıktı. Bu çıktı, bunu açıyorum. İlk çıkanı açtım.
müzik gelmiyor. Müzik gelmiyor. Alo, müzik gel.
Nasıl? Nasıl gelmiyor? Nasıl gelmiyor? Gel, şimdi geliyor mu?
Hala gelmiyor müzik. Ya komik fan müziği açsana.
Fikri bir değiştirme. Komik fan müziği. İlk olanı açıyorum. Keloğlan'ın masa. Çok komik tavuk şarkısını açıyorum.
Ya melodiye öldüm ya. Of.
Al, çok komik tavuk şarkısını açtım. Al bunu açtım. Buymuş. Komik olan. Duyuluyor mu? Bu, bu olsun mu?
Duyulmuyor.
Nasıl duyulmuyor?
Mega görev geldi.
Şimdi duyuluyor mu?
Ne duyuluyor mu? Hayır, duyulmuyor.
Müzik gelmiyor demek. Müzik gelmiyor ya. Ben şimdi sana geldireceğim bak. Şimdi gelecek müzik değil mi? Şimdi sana müziği geldireceğim bak, seyret. Şimdi açıyorum. Şimdi ses gelecek yüzde yüz eminim.
Gelmiyor.
Bu çıktı bak, açıyorum sana. Bunu önerdi. Komik fan müziği değil, değil mi?
Evet, komik fal müziği.
Buymuş. Komik fan müziği dediğim bu.
Kahvaltını yap Mert'ciğim. Bugün böyle geçmeyecek.
Five years ago, my life changed forever when one day I decided
Bu, bu arada İngiliz şarkısı bu galiba.
my first post to ever blow up.
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Geliyor.
Geliyor değil mi? Geliyor mu şimdi?
Geliyor geliyor.
Bu değil mi?
Geliyor geliyor.
Ses geliyor değil mi?
Geliyor.
Ya komik bu olur mu?
Mert bırak gel. Hadi gel. Gel buraya.
D. Bence o müzik kalsın, güzel müzik ya. O tavuk müziği kalsın, güzel.
Bir başka bir yol bulabilir. Ama neyse. Böyle.
Güzel.
Evet, ben ama bu şarkı çok komik olabilir biraz.
Bence o şarkı kalsın.
Artık rap açayım mı, rap şarkılarınız rap güzel mi? Rap açayım mı rastgele? Rastgele rap açayım mı?
Aç.
Tak tak Level C beş var, bir de Hello Neighbor rap şarkısı Bıyıklı Kazım Usta yazıyor. altı yıl önce çekilmiş.
Level C beş aç. Level C beş.
Level C beş. Tamam açtım. Tak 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 değil mi?
Her kullanımda ilk günkü tıraş performansını tekrar tekrar hisset.
Tak tak level C beş yapmış.
Yeni Gillette ProGlide.
Bu arada bunun level C beş yapmış acaba nasıl bulmuş?
Hisset. Yeni Gillette ProGlide. otuz tıraşa kadar üstün performans sağlar. İnanılmaz konfor ve yakın tıraş için tüm zamanların en iyi jileti.
Anladık anladık. Bilet de anladık.
Gillette, erkek için en iyisi.
Ya.
Haydi.
Peki. Haydi haydi haydi.
Haydi haydi haydi. İçerisi tam şampiyonlar ligi. Kaleciler pırlantalar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar ah sarışınlar. Benim
Ses geliyor mu?
Almış gibi.
Geliyor geliyor. Yeterince geliyor.
Geliyor mu?
Kıs biraz kıs. Sesi kıs biraz. Çok geliyor. Biraz kıs.
Nasıl? Tamam kıstım.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Bu mu?
Tak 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 kapıdan.
Böyle mi?
Şu anda bulutlardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım.
Geliyor mu?
Baba Müslüm Gürses. Araba kaset her yer tüm.
Geliyor.
Gitse de evlere gitse.
Hala yüksek mi?
Tak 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 kapıda kim var? Şu anda
Hala yüksek mi bu?
Yüksek.
Nasıl? Ondan sonra indireyim en iyisi. Al bu.
bulutlardayım. Tak tak kapıda bulutlardayım.
Bu peki? Bu peki?
Şu anda bulutlardayım.
Bu iyi mi?
Hı, bulutlardayım.
Bu iyi mi?
İyi.
Bu iyi mi?
İyi.
Tamam iyiyse tamam başlattım.
Telif hakkı yazacak tak tak amma da ya. Orangutan şarkısı açacağım. Orangutan şarkısı.
Orangutan şarkısı.
on bir yıl önce yapılmış. Deneyim bakayım nasılmış. kırk beş saniye. Şimdi orangutan dansı başlıyor. Evet, hayır. Aynı. <laughs> Telif hakkı yazacak. <laughs> Ne yapıyor ya?
Yeah, let's make it a beautiful
Ya bu nasıl şarkı? Neyse ben daha başka bir şarkı açacağım. Daha iyi olacak. Hatta Duman Kufi açayım mı?
Aç.
Ben açıyorum Duman Kufi'yi. Açılıyor. Geliyor mu ses?
Ayaz'cığım hadi.
Ses geliyor mu?
Yarın akşama görüşürüz. Hadi.
Ses geliyor mu? Ses geliyor mu Mert?
Geliyor geliyor.
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Ayaz'cığım ayağını bir şey giy. Akşam görüşürüz.
Ses geliyor şimdi. Mert bir dakikalığına sesini kapatıyorum. Müzik duyulmaz zaman tamam kapatıyorum. Ama ama yok.
Kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene gidemedim abi. Gökyüzü masmavi.
Yıldızlar dahi, yıldızlar dahi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain. Eşekler dahi, bu eşekler dahi. Hepsi havada, kufi kafada, şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Biz bu kafalara gitmedik abi. Gösteri kallavi. Aklın dahi, bu aktörler dahi. Kartalını yine kovamadık abi. Korkuluk çok enayi. Kuşlar şeytani, kuşlar şeytani. Havada, kufi kafada, şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya. Havada, kufi kafada, şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Havada, kufi kafada, şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi
Nasıl leziz. Ayaz, şarkıyı değiştirsene. Şar Ayaz. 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 Ayaz şarkıyı değiştir. Ayaz. Ayaz. Şarkıyı değiştir.
Porsche! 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 That's it! Porsche! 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 Porsche!
Şarkıyı değiştir. Şarkıyı değiştir. Çok kötü şarkı. Şarkıyı değiştir. Şarkıyı değiştireceksin değil mi?
Ne oldu?
Yeni şarkı aç.
Canlı da canlıda mısın hala?
Evet, hala canlıdayım.
Biri yazdı mı bir şey?
Yok, hiç kimse hiçbir şey yazmıyor.
Like attılar mı? Tamam hadi değiştiriyorum yalnız. Rastgele açtım bu arada. Bu arada ne olduğunu bilemem, bilmem. Bu arada kapatmam lazım.
Neden ki?
Sen tek tek, hadi bay bay. Kapatmam lazım çünkü nedeni ders çalışacağım.
Tamam.
Ben sonra ararsın akşama.
<coughs> Klasik maç. Klasik bir maç. Çok klasik. Çok klasik bir maç arttı lafı. Hadi yapabilirsiniz takımım. Yapamazlarmış. Yapamazlarmış.
Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Neyse arkadaşlar, o zaman canlıyı burada bitiriyorum. Abone olup like attıysanız görüşürüz. Bye bye.